Çok paramız oldu ama bereketi kaybettik. Güzel evlerimiz oldu ama huzuru kaybettik. Nimetlere boğulduk ama şükürü kaybettik. Kalabalaştık ama kardeşliği kaybettik. Bak canım kardeşim, körden değil nankörden, yüzsüzden değil iki yüzlüden, tipi bozuktan değil sütü bozuktan korkacaksın. Dert etmeye gerek yok. Böyledir be insanoğlu. Seni sevenin hoşuna gidersin, çekemeyenin ise zoruna. Kötü günümde kapımı bir defa çalmayan, iyi günümde kapımın önünden bile geçmesin. Canım kardeşim, bu hırs, bu doyumsuzluk niye ki? Sabah bir sela, öğleden sonra elveda. İşte uğruna yandın kahpe dünya. İşte uğruna yandın kahpe dünya.